Sizce ilk kim katılır?
Ben katılacağım.
Selam, ben Emre. Bugün takipçilerle birlikte Roblox'a Fly Race oyununu oynayacağız. Yani bununla da koşup ileriye doğru gideceğiz. Bu oyun How Far Can You Raptor oyununa benziyor. Ama bununla buradan roketleri topluyoruz. Onları da gerçi parayla satın alıyorduk biriktirip. Neyse bakalım. Sizce ilk kim katılır?
Ben katılacağım. İlk önce bunu söylemek istiyorum.
Hadi bakalım.
Şimdiden shortumuz hayırlı olsun. Bunu Emre abi editleyip short atacak.
<laughs> Bir şarkı açmadın mı sen? Ben açayım bakayım bir. Ne gelecek?
Ben 90K yapacağım.
Lan pet mi geliyordu?
Yok, pet gelmiyor. Petlerin içinde pet gelmiyor kardeşim. Bu nasıl soru ya?
Lan pet gelmiş herhalde. Güvenli pet diye bir şey geldi bana.
Ne?
Çarktan. Yo, gelmemiş.
Ne çarkı?
Burada çark var.
Ha, döndüreyim.
Yanında da hiçbir şey yazıyormuş. Nasıl iş lan bu? Pet gelmedi.
Ne geldi?
Pet.
50K şey geldi. 50K neydi ismi? Kupa geldi.
Aç pet aç.
Kaç? 181 kam var. Neyse şuradan 90K'lık açıyorum.
He, oradaki 450K'lık ona yetmez.
Aa, bir tane daha açabiliyorum. Bir tane daha açayım.
Ben de 12K'lık açayım. Sıradan çıktı lan.
Oo, efsanevi çıktı. Oo, 9.9. Nerede lan efsanevi tak?
Gücü kaç?
Gücüm kaç? 2.5.
Ha, Serhat'ta da bir şey çıkmış. Serhat sana ne çıktı?
Bakayım. Oo, güzel ha bak. Güzel zıp. Oo, güzel.
Ulan efsanevi çıkmış.
Allah'ım ya Rabbim. Ne?
450K'lıkta efsanevi çıkmış Serhat'a. Gücü kaç Serhat?
Bana da 90K'da efsanevi çıktı kardeşim. Ne hava atıyorsun?
450K nereye? 90K'lık ek nere?
Ben bu arada 90K yaparım. İşte 450K yaparım. Görürsünüz ha.
Bak onun gücü 7K'ymış. Seninki kaçtı?
4K.
Ya onunki daha fazla. İyi pet. <laughs>
Benimki de iyi pet. 2.5K veriyor, Allah Allah.
Neyse siz yorumlara geçin arkadaşlar. Ben bekliyorum. Roblox delisi olarak bütün yorumlarınızı okuyorum, haberiniz olsun. Abone olmayı unutmayın. Ben bu arada haberiniz olsun Emre abinin açıklamasını çaldım.
<laughs>
Girdim işte 400 Emre Oyun Tutkunu'na abone hedeflerini çaldım.
Hemen Hakan'a telif atıyoruz.
Gelsin gelsin telif gelsin.
<laughs> Lan? Oyunda takas var.
Ne oldu?
Ne demiş? Takas yapmak için en az 100K yüksek puana sahip olmalısın. Tüh be.
Daha yeni mi görüyorsun?
Dur lan. 100K alayım sonra Serhat'ın petini ötü çalayım. Sonra da kasayım.
Hayır hayır.
<laughs>
Puanlar diye bak 200 hani sen şu an 2K'ya gidiyorsun ya.
Evet.
Oradan 100K'ya geçmen lazım.
Bence kupayla alakalı oldu. Deneyelim.
Yok. Bak şu anlık bak 300K kupam var. Bak takas açılmadı.
Oo. Yani o kadar puana sahip olsak zaten Serhat kadar petimiz olur.
Serhat nereye kadar gidebiliyor? Yani Serhat 51, yani Serhat sen bir 50 bin daha gitsen verirsin bir takas. 10 saniye var. Çabuk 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 çabuk. Al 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 al. Tamam, 3. olarak da bitirdim. Tamam.
Hadi 100K olayım lan, 100K olayım. Lan lan 100K lan lan 100K lan. 95'te kaldı lan. Ya var ya.
Ben 450K'lık açacağım. Az kaldı.
4, 3, 2, 1. Başla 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 başla. Çabuk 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 çabuk.
Topla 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 topla. Emre abi sana yedirmeyeceğim.
Herkes de farklı mı ki bu roketler? Ya da aynı mı?
Hayır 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 hayır. Al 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 al.
Tamam Serhat.
Al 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 al.
Trade puanmış. 100K roket açılıyormuş orada. Trade.
Oo, Serhat uçtu gitti.
Kaça gidiyor?
Aa, birinci benim. İkinci oldum.
Lan be. 100K olmadı. Son bir kere daha. Hadi 100K ol. Tamam. Açıyorum.
100K olmuş.
Hadi güzel bir pet.
100K'lık pet yok.
90K'lık işte 100K.
O zaman niye 90K biriktirdin o zaman açmadın? Niye 100K biriktirdin açtın?
Ha, nadir pet çıktı 1.5K.
Oo, bana efsanevi çıktı, sen ne diyorsun?
Bununla idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Uuu, nereye kadar uçtum? 4300.
Açıyorum. Ya da biriktireyim sonra açayım.
Lan senin 450K olmuş işte, açsana.
Yok, ben en son biriktireceğim sonra açacağım. Oh, ben AFK bırakırım ha.
Lan bunun AFK butonu yok değil mi lan? Yok lan. Tüh be.
Aa, ben AFK bıraktım. Şu an var ya kendisi gidiyor.
Otomatik topla var.
Bak. Şu an şeye zaten V'ye basıyorsun ya, gidiyor. Sonra oradan hemen chat'e bas, kendisi gidiyor.
<laughs>
Aşağı AFK saldım gidiyor. Bak Serhat.
Ha, ama bunu arka sekmeyi almayacak bu oyun işte. Arka sekmeyi aldın mı gider bu. Bak gitti.
Tamam, arka sekmeyi alma. Ben arka sekme demiyorum. Ben sadece böyle parmaklarımı yormuyorum. Çıtlatıyorum parmaklarımı. Çıtır çıtır. Fokur fokur.
Nereden yazıyor bu?
Hatta durla bu maç bitene kadar eğer al yok neyse boşver 1 milyon yapayım diyeceğim de.
Berat. Oyunun sohbetine yazıyor. Oyunun sohbetine yazı yazıyorsun. Karakteri de W'ye basıyorsun. Kendi gidiyor. Hakan 3 milyonluk petten açtı. 12K'lık pet gelmiş herhalde. Ben de 450K'lıktan açıyorum. Gene sıradan çıktı.
Allahümme salli seyyidine Muhammed'i.
4K lan sıradan. En fazla 5 tane pet takabiliyormuşuz. Şimdi uçma vakti. Oba. Kaça kadar gidiyorum? 14.000 saplamaya kadar gidiyorum.
Ben var ya şu an 49 bine kadar gidiyorum.
Serhat var ya, Serhat bayağı ileri gidiyordu. O 100K'ları görüyordur. Hakan sen kaça kadar gidiyorsun?
52 bin.
Ben 22.000'e kadar gidiyorum. Serhat da zaten uçuyor gidiyor 100K'lara.
<laughs>
Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.